Yok, bana karşı bir şey değil de isimler sayıkladın, bir şeyler söyledin.
İyiyim yani. Hep aynı Bozok.
Ben bir şey olmadım. Üzgünsün ve bunu sorduğumda da üzgünsün. Ben bundan ibaret değilim. Öyle devam etmesini de istemiyorum.
Ya belki ben bunu sana aynısını hissettiremiyor olabilirim. Ama senin için bu dünyayı yakarım. Hayatımdaki nadide parçalardan bir tanesi. Evet ya, kimsenin bilmediği bir sırrım var. Ve bunu sana söylemek istiyorum. Sana güveniyorum da. Ben 11 yaşındayken sünnet oldum. Gerçekten oğlum siz salak mısınız amına koyayım? Taklacı kurt falan yazıyor. <laughs>